Kasko sigortası ne işe yarar? Kasko sigortası, sahip olduğu ana teminatların yanı sıra poliçenizde yer alabilecek ek teminatlarla da başınıza gelmesini istemeyeceğiniz pek çok duruma karşı sizi ve aracınızı güvence altına alır. Yangın, deprem, terör ve kötü niyetli hareketler. Sel ve su baskını hasarlarının yanı sıra, yanardağ püskürmesi. Aracınızın çalınması ya da çalınmaya teşebbüs edilmesi hasarları kasko poliçenizden karşılanır. Bir hasar sonucunda, poliçenize bağlı olarak, yetkili, anlaşmalı ve özel servislerde aracınızı tamir ettirebilirsiniz. Kasko poliçeniz için yirmi beşten fazla sigorta şirketinden teklif almak ve poliçenizi yaptırmak için hemen bize ulaşın.